Kaç fişek? Bende iki var. Sende üç mü var? Fişek Harun. Harun sen Harun'da da üç var. Bir de adamlarda mı vardı? dört tane dört tane militerden çıktı başka.
Üç tane varmış.
Bir tane de adamlardan mı aldın? O köprünün oradaki adamlardan.
Şurada atalım ya.
Kanka şu şurada atalım ya. Şu var ya şu şu.
Marked a location.
Üç katlı.
Marked a location. Watch out!
Şurası.
Tamam tamam anladım.
Head toward this point.
Ya Red Zone'a girmek istemedim.
Orası dolu da olabilir. Rezyon verdiğine göre. Uçtuk çatıya, uçamadık. Evet arkadaşlar, beş fişek atarsak ERANGEL as As'ta ne olurmuş?
Araç, araç lazım olur.
Hep beraber görelim bakalım. <laughs> Evet arkadaşlar, beş fişek atarsak bilgisayar yanar mıymış? Ona bakalım bir.
Bak Red Zone'a dört kişi düştü, gördün mü? dört kişi öldü Red Zone'a.
Var değil mi öyle? Ben dikkat etmedim ya. Fişek sıkıyordum. Abi çıldırmış olmalısınız ya. beş fişek Allah. P U B G bugün bize çalışıyor.
Bilgisayar çok kasacak ama ya.
Aynen kanka, öyle bir sıkıntı olacak. Şu arabayı içeri saklasanız var ya, on numara olur biliyor musun? bir, iki, üç, dört daha geliyor. <laughs> bir, iki, üç, dört. beşinci nerede lan? beşinci görünmüyor. bir, iki, üç, dört. Böyle bir A V M yiyeceğiz şimdi kafamıza. Drop'a bakarken. Kanka hemen dropları çözün. Kask yelek üç deyin kanka hemen. A V çektim ben buradan abi hemen. Ne varsa alın, kask yelek üç. Dropların hepsini gezin yalnız ha. Araç, araç sesi geldi.
Duymadım.
Oğlum beş fişek attık, gelen yok mu lan? Yazıklar olsun be. Yemin ederim yazıklar olsun ya. Bir de drop'u da yanımıza attı. altı fişek. Hadi bakayım. <laughs> Oğlum demin çıktın işte ya. Ayak yapma ya. Bir baka geliyorsun bir çıkıyor. Dur kanka ben çıkayım sırayla kanka dur. Bir fişek daha yeni geldi ha. Havadaki daha yeni geldi. Şuna da bakın kanka.
Marked a location. Marked a location.
Ona bakayım ya. A V M vardı belki.
beş fişekten bir A V M mi çıktı kanka? üç numara sana A V M çıkmadı mı kanka?
Yok, burada da A V M yok M K var.
Evet arkadaşlar. beş fişek atıyoruz. Kele gelen yok. ERANGEL bildiğiniz golsüz pusucular dolmuş. Abi adamlar kesin biz buradan çıkalım diye bekliyorlar. Çıksınlar, çıksalar da lootları bir gezsek, dropları bir gezsek diye. Kardeşim on iki adam kaldı da nerede bu on iki adam ya? on iki yok, bizim biri gitmiş zaten, on üç var ya. Abi gerçekten var ya, yani inanılmaz ya. Ne abi ya? Adam beş tane fişeğe gelmez mi lan? Hiç yoksa şuralardan adam sportlar, pinkler ya.
Marked a location.
Alan yine bizde kanka. Buraya kafa gelir ya. Ama nereden gelir Allah bilir ya.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Gelen mi var kanka orada? Şu ar- araç var buktan.
O evi alalım diyor herhalde.
He, buktan mı gördün kanka? Şu arkamızı bir sağlam alabilsek. Bir daha kapatsa alan güzel olacak ya.
Evet şu taraftan şu taraftan sıkıyorlar kanka.
Sağdan sıkıyorlar.
Bakalım.
Enemies ahead.
Ee, buktan ara, aynen araç var kanka orada.
Vehicle.
Adamı göremedim ama ya. O bize sıkmadı herhalde ya. Bize mi denedi hiç fark ettiniz mi? Nereye deniyorsun kanka? Bizde A V M var. İşaretle de bari beraber atalım.
Burada burada burada.
Bizim ona görüntü yok ya.
Sizin açın.
Ağaçlar kapatıyor, açı yok.
Açın yok.
Nereye sıktın kanka? İnfolasana bir. Kim sıkıyor?
Enemies ahead.
Abi ondan hariç on üç kişi var ya. Kaç kişi var orada?
Bak buraya kafa geliyor, kafa geliyor, kafa geliyor.
Yapma şunu be. Baga giriyor aşağı atlıyor ya. Kanka sen bir geri oynaman lazım. Orada sen bayılırsan sana gelemeyiz yani. Bir numara bir geri oynaman lazım.
Kafa geldi, kafa geldi, kafa geldi, kafa geldi, kafa geldi, kafa geldi.
Drop da solumuzda.
Size geliyorum ben.
Gel gel kanka bize gelmen lazım. Orada sen bayılırsan seni alamayız ya.
Aha bayılttım birini. Bombayla birini bayılttım.
Sen bize gel kanka, şey olsun. Kafamız rahat olsun gel. Adam orayı bombalıyor zaten.
Enemies ahead.
Baksana eve kaç tane bomba attılar ya.
Enemies ahead.
Kanka o araç bizi arkamızı sarıyormuş. Bak araç arkamızdan geliyor. Araç yandı kanka. Düşürdük onu. Çok iyi. Kanka orada var, ölen var ama. Tamam onu da ben baydım. Su- Arkamız geldi. Beni alsana. Beni al. Beni al kanka, arkamız geldi. Bak şurada adam. Diğeri şurada. Bomba yemeyelim kanka burada. O tek kişi bir numara. Ee, kanka beraber oynayalım. Aldın mı onu?
Kanka sana mı e, çarpıyorum? Beni mi blokluyorsun acaba? Şu arka bitti mi ya arka?
Evet evet, evet arka öldü.
Şuraya bomba yok mu kanka? Tepe bakından oynuyor adam da bir bomba deneyeyim.
Ben attım da yemedi herhalde.
O tek kişi gibi geldi bana ya. Kaçıyor. Oynuyor. Aa, uzak A V M sıkan var kanka. Uzak. Ben buna pinkledim siz. Ah be, baka girdi ya.
Öldü, öldü burası.
Tamam çok iyi. Kanka şuradan A V M deneyen var.
Enemies ahead.
Gördünüz mü onu iş yerine? Nerede olduğunu?
Enemies ahead. Enemies ahead.
Bana vurdu kanka, sıkıntı yok. Bir daha gösterirse alacağım dedim. Adam bana başkası M yirmi dört. Tamam. A D N Berk. Sakin yavaş kanka. Bir baygın daha vermeyelim. Bir numara gösterme kanka. Bak şuradan sis var, gelen var. Info var mı? Nereye sıkıyorsunuz? Ben hala adam göremedim kanka ya.
Gaza düştü.
Alana mı düştü?
Gaza öldü ya.
Enemies ahead.
Kanka şu taraf bitti mi burası? Burası bitti mi?
O biriyle kayıtlıyordu ama ya. Yo yo biriyle kayıtlıyordu.
Şurası bitmedi mi hala?
Yo yo biriyle kayıtlıyordu o adam.
Enemies ahead.
O da gaza öldü fightladı, adam da gaza öldü.
İki kişi kaldı ya.
O sisleyen ne yapıyor acaba orada? Kardeş sen ne yapmaya çalışıyorsun Allah aşkına?
Bura, bura oynayacaklar adamlar safe'de değil.
İki kişi ya adamlar. Buraya nasıl oynayacaklar kanka ya? Adam geçiyor. Şu taş, şu taş.
Marked a location.
Vuramadım o taş. Bir bak senin altından biri gelebilir bak. Ee, o taraf oynadı çünkü.
Bombanız varsa atın oraya.
Bakıp bakıp geri çıkıyor kanka.
Enemies ahead.
Oynadık oraya kanka. Tek kişi kaldı zaten. Gel kanka, gel kanka.
Canı çok az, canı çok az.
Çok iyi, çok iyi kanka. Çok iyi, çok iyi. Harika. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Gerçekten iyi oyundu. Yani iyi koruduk. Olduğumuz yeri, olduğumuz alanı iyi koruduk. İyi oyundu kanka. Elinize sağlık.